Yeni emekli %54
Maaşları açıklandı. Zamlı emekli maaşı tablosu.
SSK,
Bağkur'luya yeni emekli maaş zammı belli oldu.
Emekliye yılbaşında
%54 zam geliyor.
Yeni emekli
Maaş tablosu haberimizde.
SSK ve Bağkur'lu emekli
Ocak 2024 maaş zammı için beklentiye devam ediyor.
Emekli maaş
Maaşlarında yılbaşında önemli bir düzenleme olması bekleniyor. Al Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası'nın yayınlanan piyasa katılımcı anketi sonuçlarına göre SSK ve Bağ-kur emeklisine %39,62'yi bulan bir enflasyon zammı yapılacak.
Memur ve memur emeklisi için
Zam oranları ise %51,42'yi görecek.
2024
Ocak ayındaki enflasyon rakamlarının açıklanması ile beraber net veriler belli olacak ancak uzmanların da tahminleri gelmeye devam ediyor.
Peki Ocak
En düşük emekli maaşları kaç TL olacak?
2024
Ocak emekli maaş zammı ne kadar olacak?
2024
Ocak zammı milyonlarca emekli ve memur tarafından merakla takip ediliyor. Yavaş yavaş SSK ve Bağ-kur emeklisi için zam oranları tahminleri ortaya çıkmaya başladı.
SK ve Bağ
Kur emeklisine Türkiye İstatistik Kurumu tarafından yayınlanan 6 aylık enflasyon oranında enflasyon farkı zammı yapılacak. Aynı zamanda Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın açıklayacağı refah payı zammı da emekli maaşlarına eklenecek. Uzmanlara göre yılbaşında emekli maaşlarına yapılacak zam oranları aşağı yukarı belli oldu.
Peki SSK ve Bağ-kur
Emeklileri Ocak'ta ne kadar zam alacak?
En düşük emekli
Maaşı 2024 Ocak kaç TL olacak?
SSK ve
Bağ-kur emeklisi Ocak 2024 zammı tahminleri.
Ocak 2024
Emekli maaş zammı hesaplamaları başladı. Artık yılbaşına geri sayım devam ederken milyonlarca emekli vatandaş uzmanların tahminlerini dört gözle bekliyor.
SSK ve Bağ
Kur emeklisine Türkiye İstatistik Kurumu tarafından açıklanan 6 aylık enflasyon verisi doğrultusunda zam yapılacak. Şu ana kadar 4 aylık veri açıklandı ve bu veriler sonucu enflasyon farkı zammı %29'un üstünde çıktı. Hala açıklanması beklenen 2 aylık veri varken Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası tarafından açıklanan yıl sonu enflasyon tahminleri üzerinden hesaplamalar yapıldı. Merkez Bankası açıklamasına göre emekliye yapılacak olan enflasyon zammı oranı en az %39,62 olacak. Yani emeklilere yılbaşında enflasyon farkı zammı olarak %40'a yakın bir zam oranı verilecek.